Yüklemeniz gereken harika uygulamalar serisine hoş geldin. Öyleyse tekrardan hoş geldin. Umarım ki keyifleri iyidir ve umarım ki her şey yolundadır. Ben de sizlere her zaman olduğu gibi kaliteli ve faydalı içerikler üretmek için çalışıyorum. Destek olmak adına videoyu birkaç saniyenizi ayırıp beğenmeyi unutmayın. Geri dönüşleriniz ve desteğiniz benim için çok ama çok önemli. Bugün ise hem Android cihazlarda hem de iOS cihazlarda olan uygulamalardan, harika uygulamalardan bahsedeceğim. Böylece faydalı olacaktır. Şimdi uygulamalara geçeceğiz fakat çok küçük bir şeyden de bahsetmek istiyorum. Instagram hesabından beni takip etmeyi de unutmayın. Daha hızlı bir şekilde iletişim halinde kalırız diye düşünüyorum. Öyleyse ilk uygulamaya da geçiş yapalım. İlk uygulamamız ise wallcraft. Wallcraft telefonunuzun modelini algılayarak size özel duvar kağıtları listeleyen bir uygulama ve içerisinde seksen binden fazla duvar kağıdı seçeneği mevcut ve her bir duvar kağıdının yüksek çözünürlükte olması ve kaliteli olması da uygulamayı güzel hale getiriyor. Birçok farklı türde duvar kağıdına içerisinde ulaşabiliyorsunuz. Çeşitli farklı kategorilerde mevcut. Böylece detaylı bir arama yapabiliyor ve istediğiniz türde duvar kağıtlarına erişebiliyorsunuz. Ayrıca seçmiş olduğunuz duvar kağıtlarına çeşitli filtreler uygulama seçeneği de uygulama içerisinde mevcut. Bu sayede wallcraft kullanımı daha kişisel bir hale getiren ve seçeneklerimizi arttıran da güzel bir duvar kağıdı uygulaması. Burada beğendiğiniz bir duvar kağıdını indirebiliyor ve aynı zamanda favorilere ekleyerek kendi listenizde oluşturabiliyorsunuz. Aynı zamanda şundan da bahsetmek istiyorum. Duvar kağıdını uygularken size dört saniyelik gibi bir reklam arada çıkarıyor. Böylece dört beş saniyelik reklamı izlemek gerekiyor ama karşılığında da güzel duvar kağıtlarına erişmiş oluyoruz. Burada isterseniz premium versiyona geçerek reklamsız bir şekilde de uygulamadan yararlanabilirsiniz. Zaten daha önce pek çok farklı duvar kağıtları size tanıtmıştım farklı türlerde ve wallcraft'ta benim sevdiğim uygulamalardan birisi oldu. Dediğim gibi Android ve iOS'te bu uygulamalara erişebilirsiniz diyelim ve ikinci uygulamaya da geçiş yapalım ama, ama hala videoyu inip birkaç saniyede beğenmeyenler var. Yani serinin on ikinci bölümüne, on üçüncü bölümüne geldik. Sizlere kapsamlı ve yararlı bir video hazırlamaya çalışıyorum. Bir beğeni. Bu kadar da zor olmasa gerek. Öyleyse ikinci uygulamaya da geçelim. Motionleap. Motionleap fotoğraflarımıza küçük animasyonlar eklemek, hareketli hale getirmek için kullanabileceğimiz bir uygulama. Son zamanlarda keşfettiğim ve oldukça beğendiğim uygulamalardan birisi oldu. Aynı zamanda uygulama içerisinden kendi çekmiş olduğunuz fotoğrafı düzenleyebildiğiniz gibi stok fotoğraflara da ulaşabiliyorsunuz. Böylece Unsplash gibi profesyonel bir stok fotoğrafı sitesiyle yaptığı işbirliğiyle beraber daha kapsamlı fotoğraflara ve kaliteli fotoğraflara da ulaşabiliyorsunuz. Uygulamayı açtığımız zaman bir fotoğraf seçerek giriş yapıyoruz. Ardından ise kapsamlı bir şekilde işlemler yapabildiğimizi görüyoruz. Fotoğraflarımıza çeşitli efektler ekleyebildiğimiz, filtreler ekleyebildiğimiz, animasyonlar ekleyebildiğimiz Oldukça kapsamlı bir uygulama motionleap. Tamamen ücretsiz fakat tabii ki ücretsiz olarak kullanıldığında belli başlı efektler açık oluyor. Ücretli versiyonda daha fazla efekt seçeneği içerisinde mevcut. Özetle bir fotoğraf düzenleme uygulaması, kaliteli fotoğraf düzenlemeleri yapabileceğiniz ve fotoğraflarınıza çeşitli animasyonlar ekleyebileceğiniz güzel bir uygulama arıyorsanız uygulamaya bakmanızı tavsiye ederim. Öyleyse üçüncü uygulamaya da geçiş yapalım. Üçüncü uygulamamız ise Pocketcast. Pocketcast aslında bir podcast uygulaması. Şimdi şundan bahsetmek istiyorum ki ben çekim yaparken, araç kullanırken, yürüyüşler yaparken podcast dinlemeyi çok seviyorum ve burada da aslında normalde hem Spotify, kimi durumlarda da Apple'ın kendi podcast uygulamasını kullanıyorum. Oldukça memnunum aslında ama eğer ki alternatif arıyorsanız burada Pocketcast işinize yarayacaktır. Özellikle ekrana bakmadan bir dinleme yapmak istediğiniz zaman ve verimli bir şekilde vakit geçirmek isterseniz bu uygulamaya bakabilirsiniz. Pocketcast içerisinde hem Türkçe hem de yabancı dillerde çeşitli podcastlere ulaşabiliyorsunuz. Oldukça güzel bir uygulama. Temiz bir arayüzü var ve basit kullanışlı araçlarıyla beraber de sevdiğim uygulamalardan birisi oldu. Biraz daha uygulamayı deneyimledikten sonra tam sonucu sizlerle de paylaşayım istiyorum ama bu süreçte sizler de uygulamayı deneyimleyerek yorumlarınızı benimle paylaşabilirsiniz ve aynı zamanda şundan da bahsetmek istiyorum. Bu serideki bütün uygulamaları büyük çoğunluğunu sizler sayesinde buluyorum. Eğer ki çok sevdiğiniz, harika dediğiniz bir uygulama varsa yorum bölümüne mutlaka bekliyorum. Böylece sonraki videoda isminle beraber bu uygulamayı da tanıtabiliriz. Pocket Cast'e devam edecek olursak uygulama ücretsiz ve reklamsız bir şekilde çalışıyor. Podcast dinlemeyi sevenler ve hala deneyimlemeyenlerdenseniz bakmanızı tavsiye ederim. Lifelapse Stop Motion Maker. Lifelapse eğlenceli, dikkat çekici, kaliteli stop motion videolar yaratmanıza yardımcı olacak harika bir uygulama. Uygulamanın işleyişi proje oluşturduktan sonra belirlediğiniz süreyle çekmiş olduğunuz kısa videoları birleştirerek stop motion videolar ortaya çıkarmak üzerine kurulu. Görüntüleri birleştirme aşamasında müzik ya da filtre eklemek ya da boyut ayarlamak gibi çeşitli işlemleri yapabilme seçeneğinin olması da oldukça güzel olmuş. Uygulamanın kullanımı oldukça kolay. Türkçe dil desteği olmamasına rağmen hiç kafa karıştırıcı da değil. Yani dediğim gibi kullanım oldukça kolay. Projenizi tamamladıktan sonra doğrudan sosyal medyada paylaşabiliyor ya da birine gönderebiliyorsunuz. Lifelapse'in hem ücretli hem de ücretsiz versiyonu mevcut. Ücretsiz versiyonda bahsettiğim tüm işlemleri yapabiliyor imkanı sunuyor. Fakat ücretli versiyonda ise daha fazla müzik ve daha fazla filtre imkanı da mevcut. Faydalı bir uygulama olacaktır. Fotoğrafçılığa ve bu alana meraklıysanız indirip bakmanızı, bir denemenizi tavsiye ederim. Küçük bir watermark ekliyor mu? Watermark'ı da tabii ki kırpabiliyorsunuz. Bunu da söylemiş olayım. Ve böylece bir diğer uygulamaya da geçiş yapalım.
Copy Text On Screen. Hepimiz zaman zaman bir görselin metnini kopyalama gereksinimi duyabiliyoruz. İşte Copy on Text Screen ise tam olarak bu noktada yardımımıza yetişecek bir uygulama. Görseldeki yazıyı metne dönüştürme konusunda hızlıca işlem yapabilen bir uygulama ve el yazısı için de hiç fena çalışmıyor. Tabi el yazısının ne kadar düzgün olduğuna göre de sonuç değişecektir. Uygulama içerisinden dönüştürmüş olduğunuz metni doğrudan paylaşabiliyor ve kopyalayabiliyorsunuz. Uygulama tamamen ücretsiz fakat birkaç işlemden sonra beş saniyelik kısa bir reklam izletmesi gerekiyor. Bence herkesin telefonda bulunması gereken uygulamalardan birisi. Bu tarz özel durumlarda işe yarayacak bir uygulama olduğunu düşündüğüm için de listeye ekledim. Bakmanızı tavsiye ederim. AirDroid. AirDroid farklı cihazlar ve platformlar arası bağlantı kurmak konusunda yardımcı olan faydalı bir uygulama. AirDroid ile Windows, Mac, Linux ve mobil cihazlar arasında aynı ağ üzerinden hatta uzaktan da dosya aktarımı yapabiliyor. Müzik, video, fotoğraf ya da çeşitli dosyalarınızın bağlantılarını gibi pek çok farklı format için uygulamayı kullanabiliyorsunuz. Bunun yanında ekran yansıtma özelliği de mevcut. Böylece mobil cihazınızı bilgisayara yansıtabilir ve görüntü paylaşımı da yapabilirsiniz. AirDroid P C ile telefonunuzu bilgisayara bağladıktan sonra uzaktan kontrol edebilir. Örneğin mesajlarınıza bakabilir, cevaplayabilir, uygulamaları açabilir, bildirimlerinize bakabilir ya da oyun bile oynayabilirsiniz. Tabii ne kadar kullanışlı olacak tartışılır. Böylece farklı cihazlar kullanıyorsanız ve bunları birbirlerine bağlamak istiyorsanız hem dosya transferi hem de kontrol anlamında işinize yarayacak bir uygulama olacaktır. Örneğin telefonunuzdaki dosyaları bilgisayara aktarma konusunda problem yaşıyorsanız bu uygulamayı kullanabilirsiniz. Oldukça basit bir kullanımı var ve kullanıcı dostu bir uygulama olduğunu da söyleyebilirim. Bir diğer uygulamamız ise Over. Over harika bir fotoğraf düzenleme uygulaması ve uygulamayla beraber fotoğraf kolajları da oluşturabileceğiniz bir uygulama. Uygulama içerisinde fotoğraf ve video düzenleme, kolaj oluşturmak gibi özelliklere ek olarak logo tasarımı yapmak için de kullanabileceğiniz oldukça kapsamlı işlevler barındıran bir uygulama. Fotoğraflarınıza filtreler eklemek, yazılar eklemek, çeşitli şekiller ya da grafikler eklemek konusunda oldukça detaylı bir şekilde bize seçenekler sunan kapsamlı bir uygulama. Over ile ana sayfada bulunan hazır şablonlardan yararlanarak hızlı bir şekilde özel projelerinizi oluşturabilir ve iyi kaliteli görseller oluşturabilirsiniz. Yeni gelen geliştirmesiyle beraber video düzenleme özelliği de uygulama içerisine eklendi. Böylece oldukça kapsamlı, neredeyse bu alandaki pek çok işlemde işinize yarayacak bir uygulama olduğunu söyleyebilirim. Fakat video tarafı şu anda beta'da diye biliyorum, yakında tam versiyonu çıkacak. Uygulama içerisinden tamamladığınız projeleri kaydederken herhangi bir kalite kaybı yaratmaması, watermark eklememesi ve doğrudan uygulama içerisinden paylaşım yapılabilmesi sevdiğim özelliklerinden birisi oldu.
Over uygulaması ücretsiz ve reklamsız olmasıyla kalpleri kazanan güzel uygulamalardan biri olduğunu söyleyebilirim. Bu oldukça güzel. Tabii ki uygulamanın pro versiyonunda mevcut, daha kapsamlı özellikler sunuyor. Böylece uygulamaları öğrenmiş olduk. Son olarak ise bonus bir oyun tavsiyesi vereceğim. Artık bu uygulama serisinde son uygulamayı bir oyuna dönüştürdük. Ve bonus oyunumuz ise Alto's Odyssey. Sizi keyifli bir maceraya çıkaracak oldukça sürükleyici bir oyun. Oyunda karakterimiz kum kayağı ile ilerliyor ve bölümleri geçmeye çalışıyoruz. İlerledikçe bölümler zorlaşıyor ve kombolar yaparak ekstra puanlar topluyoruz. Alto's Odyssey özellikle grafikleri ve müzikleriyle öne çıkan bir uygulama. Hatta öyle ki oyun üreticileri oyunun bu atmosferine o kadar güvenmiş ki oyunda fotoğraf modu bile eklemişler. Bu özellikle beraber oyunu durdurarak çeşitli sahnelerin fotoğraflarını çekebiliyor ve paylaşabiliyorsunuz. Aynı zamanda müzikleriyle de oldukça keyifli bir atmosfer yaratan bir uygulama olmuş. Eğer ki sürükleyici bir macera oyunu, bir atmosfere girecek bir oyun arıyorsanız bakmanızı tavsiye ederim ve böylece videomuzu da tamamlamış olduk. Bütün uygulamaların linklerini videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Serinin diğer bölümlerine de izlemediyseniz bakmanızı tavsiye ederim. Öyleyse desteklerinizi ve uygulama önerilerinizi bekliyorum. Aynı zamanda şunu da hatırlatayım ki mehmet uzum nokta com'da tüm eğitim setlerinde indirim mevcut. Burada Adobe Premiere, YouTube, montaj ya da daha farklı alanlarda eğitimler arıyorsanız indirimli kuponlar için mehmet uzum nokta com'a bakabilirsiniz. Öyleyse kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki uygulama videosunda görüşmek üzere diyelim. Görüşürüz.